Zaten benim gönderme yaptığımı düşünüyorlar.
Öyle mi?
Ya ben gerçekten hani, e, Vivid Image'i kurduktan sonra e, bir böyle dövüş oyunu daha yapalım istemiştim. O zaman Ninja yaparsak ayıp olur diye düşündük.
Hı hı.
E, Samurai olsun, yani çok doğal bir şekilde.
Evet.
İşte Last Ninja, First Samurai diye böyle ilginç bir şey yaptım.
Evet.
Ve onu daha sonra tabii Street Fighter, Street Racer'ı falan böyle çok oynadım o şeylerle.
Hı hı.
Ee, ama onun dışında Uzak Doğu'yla özel bir şeyim yok ama e, çok keyifle yaptım o projeleri.
Çok iyi.
Çünkü gerçekten Uzak Doğu'nun kültürüne hayranım aslında.
Bir de o dönemde de uzak doğu şeyi vardı zaten. Dünyada bir akımı vardı.
Belki vardı ama yani gerçekten
Yani
Ya aslında hala var. O, o, o kadar alttan gidiyor
bilinçli bir şey
yani
ama.
tabii tabii bilinçli değildi yani benimki.
Hı hı.
Yani dediğim gibi gerçekten e, bir tane kaliteli bir dövüş oyunu daha yapalım demiştik.
Hı hı.
E, Last Ninja First Samurai acayip de güzel oldu.
Ya şimdi kaliteli bütün yapımların altından bu çekik gözlü adamlar çıkıyor.
Der, dergilerde bayağı konuşuldu. Evet, aynen öyle.
Yani ne zaman böyle bir filme vay be deseniz ya da işte bir dövüş oyununa arkasından çıkıyorlar mutlaka.
Evet. Evet, First Samurai deyince gerçi dergiler, sektör bayağı bir korkmuştu.
herkes öyle zannetmiş.
Ne?
Ee, işte second, third diye gidecek diye.
Değil mi?
Ee, yedi, seven, meşhur Seven Samurai var ya, yedi Samurai.
Ha.
Ee, onu yapacağımı düşünmüşler.
Akira Kurosawa sağ olsun.
Evet, evet, onu düşünmüşler. Gerçi ikincisinde kaldık, ikincisini yapıp. Şimdi Kabus yirmi ikiyi de Yasinlere diyorum aşağı,
Hı hı. yirmi üç yirmi dört
Yok, aşağı doğru.
yok tersine aşağı doğru bire kadar saymıyor.
aşağı.
<laughs> Evet.
<laughs> Bütün bölgeler için. Güzel olur.
Peki yani bir oyunu yapmaya nerede? Aslında bu onun biraz da cevabı oldu ama hani bir oyunu nerede başlar sizin için bir oyun? Yani şöyle güzel bir motorum var, bunu mu değerlendireyim yoksa bir düşünceden mi ortaya çıkar? Yoksa ne bileyim çok sağlam bir grafikeriniz vardır, bu çocuk iyi çiziyor, ben buradan mı gidelim? Yani o süreç sizde nasıl başlıyor? Bir oyun yapma süreci nasıl başlar sizde?
Şimdi, şimdi çok eskiden motor diye bir şey yoktu. Oyunun tamamı motordu zaten. <laughs> İçinde sesiyle, grafiğiyle, her şeyi oyunun kendisiydi, tamamıydı. Ve tek başımıza yaptık her şeyi. Ben e, yaklaşık doksan dörtten bu yana e, kodlamıyorum. Ama ya o zamana kadar edindiğim birikimi, bilgimi halen çok iyi e, paylaştığımı düşünüyorum. E, çünkü oradaki kullandığımız o primitif, o ilkel makinelerde, ama o zaman inanılmaz makinelerdi onlar. Yaptığımız şeyler halen bugün geçerliliğini koruyor. Örneğin İstanbul gibi devasa bir projede bile ben yıllar önce yaptığım şeyleri arkadaşlarla paylaşıyorum. İşte şöyle yaparsak daha hızlı olabilir falan diye. Ve gerçekten geçerliliğini koruyor. Ee, onun için hani eskiden <clears throat> pardon oyunlar nasıl yapılıyordu, şimdi nasıl yapılıyor onu bir ayırmak gerekiyor önce. Ama e, soruya cevap olarak hani ortak özellik nedir? Gerçekten önce iyi bir fikirle, özgün bir fikirle yola çıkmanız lazım. Sağlam bir fikirle. E, ondan sonra da oyun E, yapacağınız e, o fikrin yanında en az böyle üç dört tane çok e, can alıcı unsurun olması lazım. Yani oyuncular e, veya işte medya, e, yayıncılar, her kim gördüğü zaman mutlu değil de
Herkesi mutlu edecek bir şey.
Etkilenecek.
etkilenecek.
Evet.
Vay be diyecek. Yani daha önce yapılmamış veya yapılmışsa böyle yapılmamış.
Hı hı.
Çünkü benim geçmişteki oyunlarımın e, hepsinde bu özellikler var. Yani e, First Samurai öyle bir şeydi. Yani ad, yani ad bile verememişler yani türüne.
Ben çok uzun süre oynamıştım.
Yani bu işte bir macera oyunu mu, işte kılıç dövüş oyunu mu kategoriye
Kategoriye sokamamışlar.
Bir tane tren bölümü vardı.
sokamamışlar.
Feci bir şeydi.
İşte örneğin yani e, aynı zamanda da Amiga'yı Amiga yapan oyunlardan bir tanesidir. Yani daha önce kimsenin yapamadığı şeyleri yaptık orada.
Ben Amiga'da oynamıştım First Samurai mesela.
Evet. E, oradaki o renk, o gökyüzündeki o renk geçişi hatırlarsınız belki.
Şu an oynuyorum, o yüzden hala oynarım yani.
E, haftalarca bizim sektörde İngiltere'de konuşulmuştu nasıl yaptınız falan filan diye.
Hı hı.
Ve ben tesadüfen oyunu yaparken bir şeylerle oynuyordum.
Çok iyi.
O, o biliyorsunuz Amiga'da Copper vardır meşhur.
Elimden kaçtı.
Ee, he?
Lux Paint kullanmıştım ama Lux.